Ee, öncelikle ismim Derviş Ardıç. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün burada kısaca hikayemden bahsedeceğim ve Zinzino, Zinzino yolculuğumuzdan sizlere bahsedeceğim. Neler yapmamız gerekiyor, biz neler yapıyoruz. Ee, eski bir elektronik teknikeriyim. Eski diyorum çünkü network firmasıyla tanıştıktan sonra e, artık kendi mesleğimi yapmaz duruma düştüm ve yapmıyorum. Tam zamanlı olarak network firmaların network işiyle uğraşıyorum. Artık benim için bir, e, hatta ailem için bir iş değil, yaşam tarzı haline geldi. E, network'le tanışmamız benim e, eşim sayesinde oldu. Kendisine bir alkış rica ediyorum, Dilek Hanım. Çünkü ön yargıları çok yüksek olan, tabiri caizse at gözlüğünü takmış, sadece önüne bakan, klasik ticaretten başka bir ticaret yapmayan, hatta çevresinde bu tarz işlerle e, klasik ticaret haricinde ya da fabrikalarda çalışmak e, suretiyle kazanç elde et, eden insanlar dışında e, hiç kimseyi tanımıyordum. Hiçbir tanıdığım yoktu. Mentörlük yapacağımız, önder olarak kendimize e, seçeceğimiz, takip edeceğimiz bir tanıdığımız yoktu. Ama eşim bize ön ayak oldu. E, bu bir önceki firmamızla tanıştığımızda bir bedel ödedik. Bu bedel neydi? Çünkü bu işi yapmak istiyorduk, hayallerimiz vardı. Kimlerin hayalleri var bilmiyorum ama ilk önce hayalleriniz olması gerekiyor ve bu hayallere giden hedeflerinizi belirlemeniz gerekiyor. Bizim de bir hayalimiz vardı. Bu hayal için o zamanın şartlarında çok büyük bir bedel ödediğimizi düşünüyorum. Bir arabamız vardı, arabamızı satmıştık. Sırf hayallerimizin peşinden koşmak ve network sayesinde bu hayallere ulaşmak için. Bu arabayı sattık, e, network işimize başladık. Hemen e, bir hayal daha oluşturduk. Aynı sattığımız arabayı geri alma hayalini oluşturduk. Bakın, aynı sattığımız araba, başka bir araba değil, başka bir model değil. Çünkü eşimle birlikte oturduk. Dedik ki biz bu arabayı geri almalıyız. Ee, onun için hedeflerimizi oluşturduk. sekiz ay sonra aynı arabayı iki kat bedel ödeyerek geri aldık.
Süper.
İşte burada bunun e, adımını atmıştık. Bir iş kuruyoruz, bir ticaret kuruyoruz. Bu ticareti kurarken de e, bir bedel ödememiz gerekiyor. Bugünün şartlarında Zinzino için söylüyorum. Bakın, bir araba bedeli değil. Şu an o zaman satmış olduğumuz araba bugünün şartlarında üç yüz elli dört yüz bin lira bandında. Zinzino bizden bunu istemedi. Çok küçük bir bedel karşılığında, ben öyle diyorum izninizle. Kimilerine çok fazla gelebilir. Ya benim çevremde diyebilirsiniz, bu parayı verecek insan yok. Lütfen başkalarının adına karar vermeyin. İlk önce kendi hayallerinizi kurun, kendi hedeflerinizi, hayallerinizi doğrultusunda oluşturun ve insanlara o şekilde bakın. Kimse bu işi yapar ya da yapamaz düşüncesinde olmayın. Uzun yıllar bu bir önceki firmamızda çalıştık. Çalıştık ama şunu fark ettik. Hayallerimize giderken bir şeyleri kaybettiğimizi fark ettik. Neyi kaybettiğimize gelince aslında özgürlüğümüzü kaybediyorduk. Network özgürlük değil miydi?
İşte biz orada özgürlüğü kaybettiğimizi fark ettik. Çünkü sabah beşte bir e, ofisimiz vardı. Orayı açıyorduk. Gece saat on bir on ikiye kadar orada e, insanlarla işte e, kontrollerdi vesaire işimizi devam ettiriyorduk. Özgürlüğümüzün peşinden koşturuyorduk ama bulamıyorduk. Zinzino firmasında e, tarafıma teklif yaklaşık yedi ay önce sunulmak istendi. Ama gene bende bir ön yargı oluşmuştu network'e karşı. Dinlemedim, bakın dinlemedim. dört ay sonra, üzerinden dört ay geçtikten sonra tekrar dinledim. Bu sefer dedim ne olacak bir bakayım. dört ay sonra girdim. Ee, kim, nerede, nasıl fırsatın, e, ayağına geleceğini bilemez. Ben o gün dört ay önce karar vermiş olsaydım bugün belki çok daha farklı bir yerde olacaktık. Ama network böyle bir şeydir. Her nerede olursanız olun en doğru zaman o gün size sunulan zamandır. Nacizane tavsiyem bu. Çevrenizdeki insanlara da sunduğunuzda lütfen bunu hatırlatın. Bakın, fırsat insanın ayağına gelir. Takipten bahsedildi. Ben takip ediliyordum. Sıkı bir şekilde takip ediliyordum ki bugün buradayım. Eğer sponsorum Yalçın ve İlknur Hanım dört ay önce bana sunduklarında kabul etmediğimde beni tekrar aramasalardı ben belki de bu işin içinde olmayacaktım. Teşekkür ediyorum kendinize. İyi ki beni dahil ettiniz.
Evet, teşekkür ederiz.
Her ne yaparsanız yapın, kendiniz için, aileniz için yapın. Bugün sadece ve sadece kendinize teşekkür edin. Sizi buraya davet eden kişiye teşekkür edin.
Evet, teşekkür ederiz Ardıç Bey'den.
İyi günler.